Ses, ses, ses kontrol.
Merhaba. Nasılsınız? Ne var ne yok? Selamünaleyküm. Hadi bizi bekletmeyek vatandaşı. Hadi bakalım.
Başkanım ne yapıyorsunuz?
Teşekkür ediyoruz. Siz nasılsınız? Ne var ne yok? Hadi geçelim. Hayırlı akşamlar. Hayırlı akşamlar. Hadi buraya geçelim.
Ortak akıl ve istişare anlayışıyla şehrimize birbirinden önemli proje ve hizmetleri kazandıran Belediye Başkanımız Hilmi Bilgin öncülüğünde siz kıymetli hemşehrilerimizi dinlemek,
Genel Müdürüm, AK Parti Gençlik Kolları Başkanımız dile getirmek istiyoruz. Ee, şimdi Mevlana Mahallemizde Yahya Yerlikaya Sokak Sanayi Mektebi'nin altında Mevlana Parkımızın adını dilekçemizle şehidimiz olmuştu. Muhammed Demir şehidimiz. Muhammed Demir kardeşimizin, şehidimizin Mevlana Huzur Evi karşısındaki Mevlana Parkı'nın dilekçemizi yazdık. Sayın Belediye Başkanımız ve encümendeki kardeşlerimizle beraber.
Göreve talip olduğumuzda tüm Sivas'a bir söz vermiştik. Milletimizden kopmayacağız. Milletimizle bir olacağız, beraber olacağız. Şehrin gündemi bizim gündemimiz olacak. Ben demeden biz anlayışıyla birlikte katılımcılığı sağlayarak hesap verebilen şeffaf bir belediyecilik anlayışıyla bizi biz yapan kara sevdamız Sivas'a hizmet edeceğiz dedik. Allah'a şükürler olsun. Rabbim bizi mahcup etmedi. Milletimizden kopmadık. Zor günlerimiz oldu, sıkıntı günlerimiz oldu. Farklı dönemleri yaşadık. Ama hiçbir zaman mazeretin, bahanenin arkasına sığınmadık. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde, onun kadrosunun bize desteğiyle birlikte millete hizmet yolunda yorulmadık, yorulmayacağız. Aynı aşkla, aynı şekle devam edeceğiz. Çünkü biz inanıyoruz ki bizim bu topraklara karşı bir borcumuz var. Bizim bu hemşerilerimize karşı bir borcumuz var. Bunu da en güzel şekilde yerine getirmenin arzusundayız. Sivas Belediyesi olarak belediye yönetimimizle birlikte huzurunuzdayız. Niye buradayız? Bir, sizi ilk ağızdan dört mahallemizin beklentileri, sorunlarını, isteklerini, yaptıklarımızı, yapamadıklarımızı, eksikliklerimizi tespit etmek adına.
Şu anda bu program sosyal medya hesaplarımızdan canlı olarak yayınlanıyor. Çünkü hiç kimseden bir saklımız yok. Hiç kimseden gizlimiz yok. Ve korkumuz yok. Eksiğimiz olabilir, noksanımız olabilir, yapamadıklarımız olabilir. Ama biz milletimizle beraberiz. Milletin içinden gelmiş bir kadro olarak milletin huzurundayız. Hiçbir zaman şu iddiada değiliz. Her şey mükemmel, her şey bitti, her şey yüzde yüz oldu değil. Hayat devam ettiği müddetçe biz bu mahalleye buraya geleceğiz ve muhtarlarım çıkacak. Her zaman on yılda geçse, yirmi yılda geçse, otuz yılda geçse mahallenin eksiğini söyleyecekler. Buraya gelenler de bu eksiği gidermek için canla başla çalışacaklar. Milletin içerisindeyiz, millette, milletle beraberiz. Milletimizin sizin duanızla birlikte de milletimize hizmet etmeye devam ediyoruz. Öncelikle Sivas'ın kronikleşmiş belli sorunları vardı. Şimdi eski sanayi desem bu mahalleyi direkt ilgilendirmiyor ama eski sanayi Sivas'ın kronikleşmiş, kanayan yarası olmuş, şehrin merkezinde şehre yakışmayan bir haldeydi. Hepiniz gidip geliyorsunuz. Hastaneye giderken geliyorsunuz, sanayiye giderken görüyorsunuz, her şekilde görüyorsunuz. Eski sanayi sorunu aynı şekilde uzlaşarak, görüşerek, istişare ederek, orayı belediye için bir rant kapısı değil, hizmet kapısı görerek çözdük. Artık Sivas'ın eski sanayi diye bir sorunu yok. Ön cephe inşaatlarımız başladı. İnşallah bu yıl içerisinde arka tarafı da başlayacağız. Eski sanayi Sivas'a değer katan bir hale getirmiş olacağız. Yine Esentepe kentsel dönüşüm alanı çok girmeyeceğim. Çözdük, belli bir noktaya getirdik, devam ediyoruz. Recep Tayyip Erdoğan Bulvarı, bu şehre, bu şehre değer katan, üniversiteyi şehre yaklaştıran, yaklaşık üç, altı kilometrelik yolu üç kilometreye düşüren, güzel, adına da yakışır bir bulvarı bu milletimizin hizmetine sunduk. İstiklal Caddesi alt geçit projesini tamamladık, kullanıyoruz. Abdülvahhab Gazi ve Gökçekler Caddesi bağlantı yolu. İnşallah önümüzdeki ayda açıyoruz. Burası neresi? Abdülvahhab Gazi Caddesi'nde, yani bu bölgeyi ilgilendiren bir yol. Abdülvahhab Gazi Caddesi'ni direkt Numune Hastanesi'ne bağlayacak İl Özel İdaresi tesisleri yapıldı, taşındı. Oradan direkt, yani Abdülvahhab Gazi Caddesi'ni direkt hastaneye bağlayacak yolu da inşallah Eylül ayı içerisinde, Ekim ayına doğru veya sezon sonu diyelim, verdiğimiz sözde duralım, bir yanlışlık olmasın. Bu sene sonuna açmış olacağız, bitireceğiz. Yine bu bölgeyi rahatlatmak adına, şehrin trafiğini rahatlatmak adına Çay boyu bağlantı yolu. Nere, ne yapıyoruz? Erzincan yolunu Arifan Külliyesi'nin yanından, dört mevsim konutları var bilinsin diye hatırlıyorum. Oradan Necmettin Erbakan Bulvarı'na, bizim yaptığımız spor, spor merkezinin yanından Necmettin Erbakan Bulvarı'na, Necmettin Erbakan Bulvarı'nı cezaevinin, cezaevinin yanından Orhan Gazi Mahallesi Aşık Veysel Bulvarı'na bağlıyoruz ve devamında o yol Yahya Kemal Caddesi'nden sizin Paşabahçe'ye giden yolun Orman İşletme Müdürlüğü'nün üstündeki yola gelecek. Yani siz buradan Erzincan yoluna, o bölgeye, O S B'ye gitmek için bu trafik, bu şu anki alternatif açtığımız yolları da kullanabileceksiniz. Biraz önceki anlattığım yollardan da gidebileceksiniz. Bununla birlikte yine ulaşım alanında Numune Hastanesi üst geçitini yapıyoruz. Şu anda hepimiz sıkıntıdayız değil mi? Oradaki trafik her yere etkiliyor. Meydana kadar etkiliyor. Ama Numune Hastanesi'ndeki ulaşımı kolaylaştırmak adına Karayolları Genel Müdürlüğü ile görüştük. Bölge müdürümüze, ekibine teşekkür ediyorum. Hızlı bir şekilde ihalesini yaptık. Yapım işlemi başladı. İnşallah Ekim sonu gibi transit yolu yeni köprüye vermiş olacağız. Sene sonuna kadar da köprü bitmiş olacak. E, hemşerilerimiz haklı olarak sitem ediyorlar bir e, trafik sıkışıklığı var diye ama nimet külfet dengesi içerisinde inşallah yol bittiği zaman ben inanıyorum ki bu sıkıntıları unutup hepimiz rahat bir şekilde o bölgeyi kullanmış olacağız. Yine Gülyurt mahallemizdeki köprüyü genişlettirdik. Karaağaç Köprüsü'nü genişlettirdik. Stadyum yanına yeni bir yol yaptık. Belki mahalleye uzak diye giden olmamıştır. Maça gidenler ki pazar günü Sivasspor'un da maçı var. Ligler başlıyor. Yine Erzincan yolunu yapmış olduğumuz viyadükle, üst geçitle birlikte Muhsin Yazıcıoğlu'nu bulvarına bağladık. Muhsin Yazıcıoğlu bulvarından şu anda pazar pazarı kurulan pazarı oradan kaldırdık. Tuzlugöl mahallesine götürüyoruz. Pazarı o alandan Buhara Caddesi'ne, Selçuklu Camii'nin önüne, Tuzlugöl'e ve nihayetine Esentepe'den Fatih Mahallesi'ne kadar bir yol daha getireceğiz. Ve bu yolu da en sonunda muhtarım biraz önceki bahsettiğim Paşabahçe Orman İşletme Müdürlüğü'nün yanına gelen o yolla birlikte o yolu da inşallah önümüzdeki dönemde Mart ayından sonra iki bin yirmi dörtte yirmi beşte askeri alanın içerisinden aç kapa yaparak o yolu birleştirmiş olacağız. Yani şehrin içerisine adeta Kuzey Çevre Yolu bir projemiz var biliyorsunuz merkezi hükümetimizin. İnşallah önümüzdeki süreçte yapılacak. Şehrin içerisinde bir alternatif kuzey çevre yolu yapmış gibi olacağız. İşhan bölgesinde üniversiteyi O S B'ye bağlayacak ve Şeyh Şamil Mahallesi'ne bağlayacak Lokman Hekim Bulvarı'nı bu yıl içerisinde açmış oluyoruz. Enerji giderimiz yaklaşık bizim yıllık yüz milyona yakın enerji giderimiz var. Biz yola çıktığımız zaman şu, şu hususta bir karar aldık ekibimizle birlikte. Kendi enerjisini kendi üreten bir belediye olacağız dedik. Şu ana kadar dört envalık güneş enerjisi projemizi hayata geçirdik ve şu anda faaliyette o ürettiği enerji kadar biz daha az elektrik ücret, elektrik ödemesi yapıyoruz. İnşallah önümüzdeki süreçte de o yirmi envalık bir G E S daha yaparak güneş enerjisi her şeyi hazır. İnşallah bir kaynak bulduğumuz zaman yapacağız.
E, önümüzdeki dönemde tüm enerjimizi kendimiz üreteceğiz, elektriğe para ödemeyeceğiz ve bu parayı da şehre hizmet olarak getireceğiz. Kızılırmak kolektör hattı ihalemiz yaklaşık üç yüz milyon T L'lik bir ihale, bir kısmı hibe, bir kısmı Avrupa Birliği projesi, bir kısmı da belediye bütçesiyle birlikte on bir milyon avroluk, üç yüz otuz üç yüz kırk milyonluk bir projeyi bu yıl Kasım ayı içerisinde bitirmiş olacağız. İçme suyunu hep birlikte o sıkıntıyı yaşadık. Kasım ve Aralık ayında maalesef belki hemşerilerimizi üzdük ama çok da bizden kaynaklanan bir durum değildi. Ama şundan emin olun ki o sıkıntıyı yaşamamak adına ekibimizle birlikte Sayın Cumhurbaşkanımızın ve dönemin bakanlarının desteğiyle birlikte olabildiği kadar hızlı, hatta daha hızlı bir şekilde bitirmiş olduk. O süreçte de ben hep şunu söyledim, bizi anlayışla karşılayan tüm hemşerilerimize teşekkür ediyoruz. Helalleşiyoruz. Biz helalleşme üzerine bir yönetim anlayışı güdüyoruz. Şu anda da proje devam ediyor. Pusat Özen Barajı'ndan elli kilometrelik bir alandan dört Eylül Barajı'na su temin projesi devam ediyor. İnşallah önümüzdeki yıl bitireceğiz. Bu sorunu bir daha yaşamamak adına da yine Tarım Bakanlığımızla nezdinde çalışmalarımız, girişimlerimiz Sayın Milletvekillerimizle birlikte devam ediyor. İnşallah Beydilli Barajı'nı farklı bir şekilde devreye alarak Sivas'ın önümüzdeki süreçte su sorununu yaşamaması adına biz bugünden tedbirimizi almış olacağız. Meydan, tarihi kent meydanı hepimizin değeri. Hepimiz bir şekilde gün, günde en az bir defa meydana gidip geliyoruz. Meydan merkezli bir şehiriz. O alanı güzelleştirmek adına biliyorsunuz birçok projeyi hayata geçirdik. Öncelikle e, sokak sağlıklaştırması, cephe düzenlemesini yaptık. Meydanın etrafını çevreleyen üç yüz altmış derecelik alanın cephe düzenlemesini yaptık. Ve şunu da e, net olarak söylüyorum, cephe düzenlemesinde harcadığımız her bir kuruş kaynağı Çevre ve Şehircilik Bakanımız Murat Kurum'un desteğiyle Sivas Belediye'mize yapmış olduğu hibeyle yaptık. Ankara'dan aldığımız hibeyi şehrin Sivas meydanını dünyanın en güzel meydanı zaten haline getirecek meydan yapmak için bakanlık desteğiyle birlikte cephe düzenlememizi yapmış olduk. Ordu Evi vardı biliyorsunuz tarihi kongre binasının arkasında. Ordu Evi'ni yeni bir yere Ordu Evi kazandırdık şehrimize. O bölgeyi de alt tarafında bir kütüphane yapacağız inşallah bu yıl içerisinde gençlerimizin hizmetine sunacağız ve üst tarafını e, hiçbir yapı yapmadan ve ağaçları da koruyarak e, şehrimize kazandırmış olduk. Yine tarihi jandarma binasını biliyorsunuz. Arkasında jandarmanın lojmanları vardı. Jandarmanın lojmanlarını meydandan yıktık. Jandarma tarihi jandarma binasının restorasyonu tamamlandı. O alanı da meydana kattık peyzaj düzenlemesiyle birlikte. Bu işlemi yaparken de Sivas Belediyesi bütçesinden bir lira dahi harcamadık. Ben e, bu vesileyle Sayın Bakanımız Süleyman Soylu'ya ve destek veren herkese o projede teşekkür ediyorum. Yine muhtarım bahsetti. Eski e, cezaevinin yeri Zanaatkarlar Çarşısı yaptık.
E, projelerimiz içerisindeydi. Hem oran Orta Anadolu Kalkınma Desteği, Merkez Hükümetin desteği ve özel idare bütçesiyle birlikte hem bu bölgeye, hem bu mahallelere, hem de şehre değer kazandıracak iki tane muhteşem eseri o bölgeye kazandırmış olduk. Zanaatkarlar Çarşısı ve Sanayi Mektebi. E, muhtarım söyledi, Sanayi Mektebi'nin arkasındaki park alanını düzenledik, yaptık yürüyüş yoluyla, aydınlatmasıyla birlikte. Muhtarımın orada talepleri var, doğru, haklı bir talep. Duvarların, duvarın düzeltilmesi ve o bölgeye bir yürüyüş yolu yapılabilir mi diye. O da notlarımızda öncelik sırasına göre değerlendiriyoruz. Yumurtatepe Bölge Parkı, gitmediyseniz mutlaka gidip görün. Burada Paşabahçe var. Şey, şehrin doğu tarafında Osman Seçilmiş Parkı var. Hamidiye Kültür, Kültür Parkı var çıkışta. E, Gültepe'ye Şehit Selim Kiraz Parkı'nı yaptık. Mutlaka gitmediyseniz görün. Ve Emek Mahallesi Tuzlugöl tarafına da elli sekiz bin metrekarelik bir alana Yumurtatepe Millet Bahçesi'ni yaptık. Muhteşem bir eser. O bölgeye hitap edecek bir eser. Peki bunlar neye yarıyor? Bunlar o bölgedeki bu sorunu çözüyor. Yani Yumurtatepe e, Bölge Parkı, Emek Mahallesi, Tuzlugöl, Diriliş, Kümbet, Selçuklu o bölgedeki hemşerilerimizin ihtiyacını çözüyor. Nasıl ki şu anda içerisinde bulunduğumuz alan bu bölgenin ihtiyacını çözüyorsa Yumurtatepe Bölge Parkı da yine Şehit Selim Kiraz Parkı söyledik. Muhtarım da burada. Gültepe'ye, o bölgeye, şehrin girişine muhteşem bir eser kazandırdık. Sivas Millet Bahçesi, hepiniz mutlaka gidip görmüşsünüzdür. Eski stadyumun yanına. Kale projemiz devam ediyor. Aksaklık var. Biz ne dedik? Hesap vereceğiz, şeffaf olacağız, milletimizle her şeyi paylaşacağız dedik. E, müteahhitten kaynaklanan kale projemizde bir sıkıntı var. Yavaş gidiyor ama inşallah çözmüş olacağız. Perakende sebze hali. Eski halini hatırlıyor musunuz perakende sebze halini? Şimdiki hali nasıl? Yaptık. Yapılamayan bir alandı. Yaptık ve en az perakende sebze halinden daha önemlisi çok dua aldığımız, başkanım Allah razı olsun dedirten bir proje. Neydi? Perakende sebze halinin yanında Asmakat denen bir alan vardı. Orayı yıktık, kamulaştırdık ve yıktık. Yıktık demek bir belediye başkanı için çok doğru bir belki söz değil ama cidden oranın yıkılması gerekiyordu. Orada çok farklı alanlarla, farklı durumlarla anılıyordu. Ama bugünkü rakamlarla yaklaşık elli elli beş milyon, elli elli beş trilyon para harcayarak orayı yıktık ve meydan olarak oraya kattık. Yine Taşhan'ın etrafını düzenledik. Ta- tarihi Taşhan'ın arka tarafını bugünkü rakamlarla altmış yetmiş milyon T L para harcayarak kamulaştırdık ve meydan olarak düzenliyoruz. Sıcak Çermik'in şehre değer katması için Sıcak Çermik'te birçok birçok projeyi hayata geçirdik. Altın Kale var, bungalov evler var, geleneksel çadırlarımızı kurduk ve e, muhtarım söyledi, gençler dedi, Bir spor merkezi istiyorlar dedi. İnşallah şu anda şehrin doğu kısmına Şeyh Şamil Mahallesi'ne çok amaçlı gençlik ve spor kompleksini yaptık. Bu yıl içerisinde hizmet açıyoruz. Önümüzdeki süreçte de şehrin üç farklı bölgesine aynı spor merkezinden büyüklüğü küçüklüğü projeye göre değiştirilir yaparak her sorunu yerinde çözmen e, amacını güdüyoruz. Fatih Mahallesi'ne Gençlik ve Kültür Merkezi yaptık. Amatör spor kulüpleri, işte burada Adnan abi burada, ne demek istediğimi iyi anlar. Amatör spor kulüplerine çok muhteşem bir yer yaptık ve teslim ettik ve gençlerimizin, gençler burada güvenli bir şekilde ders çalışabilecekleri, eğitimini görebilecekleri heyecan merkezleri açıyoruz. Açmaya da devam edeceğiz. Muammer Bey Konağı'nı heyecan merkezinin merkezi haline getirdik ve şehrin farklı bölgelerine yapıyoruz. İnşallah bu bölgelerde yapacağız. Peki buraya yaptık mı heyecan merkezi? Muhtarım söyledi. Biliyorsunuz yıllardır gençlere hizmet eden Salih Aşık Yurdu vardı. İlgili vakıfla bir protokol imzaladık. Salih Aşık Yurdu'nu bu bölgeye hizmet edecek ki bu bölgede birbirine yakın dört mahalle var. Biz zaten muhtarımın e, mahallesindeyiz. Belediye olarak Sularbaşı mahallesindeyiz. Varsa bir eksiklik hepimizin eksikliği başkanım. E, muhtarım o konuda rahat ol. Bu bölgeye gençli, gençlerimize hizmet edecek, hanımlarımıza hizmet edecek, gençlerin güvenle gidip ders çalışabileceği muhteşem bir kültür ve gençlik merkezi kazandırdık. Salih Aşık Yurdu'nu. Açılışını yapacağız inşallah. yirmi yedi Ağustos'ta da açılışını yapacağız. Gençlerin hizmetine sunmuş olacağız. Teyzem Şirinoğlu Hamamı'nı hatırlattı. E, teşekkür ediyorum. Şirinoğlu Hamamı ile ilgili projeyi hazırladık. Önümüzdeki günlerde ihaleye çıkıyoruz. İhaleye çıkıyoruz. Bugün yarın çıkar. İşte, toplu taşıma ile ilgili notu aldık. Ee, onlarla çalışıyoruz. Başka?
Çok teşekkür ediyorum. Hizmetlerinizi duydum, gurur duydum yani.